Sultanahmet harika bir camidir. Efendim Süleymaniye harika bir camidir. Selimiye harika bir camidir. Günümüzde yapılan, onlara belki sanat olarak yetişmeyen ama büyüklük olarak yetişen büyük kubbeleri olan camiler harika güzel camilerdir. Ama o camiler yapıldığı günden bugüne değişmeksizin orada duruyorlar. Belki zaman zaman efendim eskiyen parçalar, yerleri tamir edilmek suretiyle restorasyona tabi tutuluyorlar. O da dıştan bir müdahaleyle bunlar gerçekleştiriyorlar. Ama insan vücudunun o binler kubbesi herhangi bir dış müdahale olmadan sadece yediğimiz yeni rızıklardaki ilgili efendim minerallerin, besin maddelerinin, proteinlerin, karbonhidratların, yağların oraya gitmesi sonucunda o kubbeler yeniden tazeleniyor, yeniden tamir ediliyor. Çok eskiyen bir kısım efendim o kubbeler belki parçalanıyor, gidiyor ama yerine yeni kubbeler yapılmak, yeni hücreler yapılmak suretiyle insan vücudu sürekli bir tazelenme içerisinde. O saray vücudun daima kemali intizamla tazelenmektedir. Tazelenmektedir ama yine burada Üstad Bediüzzaman'ın ifadesiyle mükemmel bir intizamla tazelenmektedir.